Günaydın.
Günaydın halaoğlu.
Arkadaşlar, balık avımızın hazırlığını yapıyoruz. Haydar abi, Oğuz Bey. Ya Allah bismillah. Merhaba arkadaşlar, işte Haydar abimiz yakaladı balıkları. Değerli hocam da yanında. Oh, mis gibi.
Oo, çok hoş balıklardı, işte güzel balıktı. Ufağını da atmadım. Bak, bunu en önde tuttuğum balık da buydu. Atmadım.
Ben bir tanesini tuttum, sen bana at dedin.
Efendim sor.
Öncelikle ellerin dert görmesin.
Sağ olun, teşekkürler.
Teşekkürler.
Biz hepimiz arkadaşız.
Sayende biz balık yiyeceğiz. Peki şu anda Haydar abi balık zamanı mı? Yani balıkların bol olduğu zaman mı?
Balıkların bol olduğu zaman da balık yumurtadan düşmüştü artık.
Ben bilmiyorum.
Bunun yeme zamanlarıydı, yeyilme zamanları.
Evet.
Biz de geldik. Ben zaten buraya tek gelmezdim. Siz gelmeseniz ben de gelmezdim.
Evet.
Ha, geldik buraya. Bu benim yeteneğimdi. Ben balık tutacağım. Siz de aha orada o ateşimiz oradadır. Çayımız kaynıyor. Biraz sonra yemeğimizi yiyeceğiz, kavun yiyeceğiz. Karpuzlar işte karşıladı. Vatandaşlarımızın hepsi buradadır. Hele Oğuz arkadaşımız da gelmedi. O da gelsin. Güzelce balığımızı pişireceğiz.
Oğuz geldiği zaman inşallah Oğuz'u da.
Biz de yiyeceğiz. Herkesin bir el marifeti var. Sizin marifetiniz şey, siz hocasınız, eğitimcisiniz, öğreticisiniz. Ben de avcıyım.
Biz ancak hizmet işlerine yardım eder. Yani el ayak işlerine yardım eder. Peki bu balıkların adı nedir Haydar abi?
Biz bunlara kara balık diyoruz bölgemizde ama da isim olarak şimdi şöyle sana diyeyim ki siyah balıklar neye benziyordu ya?
Sazan türleri. Sazan türleri.
Yok, sazan türü değil yani. Bizim bölgede bunlara kara balık derler. İçinde çınarda olur, boççada olur ama bunlardan bu anda yoktur. Kefal ırkına benziyor. Yakından arkadaşımız özden çekse bak biraz da kefali andırıyor balıklar. Bak tırtırlıdır şeyleri, biraz daha esmerdi. Bu erkek balıktı örneğin. Bak bu dişi balıktı.
Evet, bunu bilmiyordum.
Bu gördüğümüz bu erkek balıktı.
Bu dişi balık, bu erkek balık.
Şimdi bunlar aynı ırktılar.
Ama ikisinin de cinsi aynı. Evet, ırk aynı.
Bu uzun balığın erkeğidir. Ha, bunlar diyeceksin neden erkeğidir?
Evet.
Çünkü bunlarda da bıyıklar var bak. Esmerliği var. Bunların pul dökümü azdı. Bunlarda pul dökümü fazladır. Dişi balık eti daha gevrek olduğundan dolayı.
Yakaladığımız balıkları pişirmek üzere tabii önce güzel pullarını temizleyip içini temizleyeceğiz.
Tamam.
Koy onu bunun üstüne.
Ha şöyle koy.
Bunun şeyi yok. Burada
Buradaydı axı, indi buradaydı.
yok, bunda yoktu.
Vardı.
Alttakinde var, onda yok.
Bunda vardı. Mən patlıcan
Hepsinde var.
Yok ben yok, patlıcan alttakindedir.
bunda değildi.
Ya olmasın be.
Varsa da şeyde
Kıyamet kopu. Ha, o gaz oradan gelsin buraya.
Dur yani sonra bir şey.
Eras'ın abisinin adı neydi?
Gündüz balık tuttu. Balıklar onun önünde, çabalıyor.
Çayımız da hazır.
Bu da sap öldü da yok, yeni olmamıştı. Ha, eski sapmam.
Hala olur, hala bak.
Sapmayı istedim kullanam, sapmayı attım ağzıma, dişim yok.
Ha.
Sapma kaldı kolumda, balığı da görmüşüm. Elidene kaçtım, balığı tuttum.
Bak, böyle karpuz var hiç gördün ömründe. Neden anlarım?
Valla geçen
Bunlar da adam böyle acı biberdiler.
Zehir.
Acı da dediğin söz mü? <laughs> Acıysa benden çok uzak olsun.
Niye?
Yedim var ya, öksürükten ölürüm.
Hıçkırık yapıyor.
Ha,
En iyisi hala bunu yiyin, olsun tadına bakarsın sonra.
Arkadaşlarım afiyet olsun.
Hakikaten tadı güzel.
Kıvır zıvır su yedi.